Herkese selam Bozok Aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber noob oyuncuların, yani Yusuf'tan bahsediyorum arkadaşlar. Bir tane noob oyuncumuz var. Burada o da kendisi 22. güne kadar gidebilmiş. Ve bugün arkadaşlar hileci dostlarımla beraber Azerbaycanlı bak prolardan bir tanesi geldi buraya. Yusuf da noobumuz bizim. Onu da 99. güne taşımamız lazım. Ve aynı zamanda Esma da hediye geldi yanında. İkisini arkadaş yapacağım, Yusuf'la Esma'yı. Sonra büyüyüp evlenecekler. Babi nerede? Babi nerede? Bizim hilecimiz gelmedi. Olmadan hiçbir şey yapamayız. Geçen sefer Adil oyundan çıkmak zorunda kalmıştı. Biz Babi ile beraber masayı tamamlamıştık arkadaşlar. Efsane eşyalarımızı alıp ondan sonra da kil çekmiştik. Adil de dedi ki abi dedi, ben de dedi masayı tamamlamak istiyorum, bana yardım et. Ben de dedim ki o zaman Bozok aşiretinden iki kişi almamız lazım. Yani onlar da faydalansın. Adam bana bak boya fırçası veriyor. Çok teşekkür ederim. Bununla suratını boyarım. Hayır Adil, vurmayı kes baltayla. Onlar Bozok aşiretinden düşman değil onlar. Bak seni yakmak istemiyorum. Ve hilecimiz hala gelmedi. Babi nerede diye sordum. Adil de benim silahımı istiyor. Git Adil. Babi giremediği için oyundan çıkmamız lazım. Neden herkes de bu gözlükten var arkadaşlar? Bir saniye bekleyin, hemen geliyorum. Babi sen hileyi hazırla yazdım arkadaşlar. Hemen o gözlükten takmam lazım benim de. Dostum işte buna karizma derim. Aynı bir sineğe benziyorum <laughs> arkadaşlar. Adil Zenk burada. Adil ara beni demekmiş arkadaşlar. Sağ olsun Azerbaycanlı izleyicilerim yorumlarda söyledi bana ve ben ağaç kesmem gerekmiyor. Bu takımın lideri benim. Benim gözlüklerim daha havalı. Ateş fullensin, tezgah fullensin. Yoksa gözlüklerimi çıkarmak zorunda kalırım. Bozok abi alev silahını verir misin? Ne olur o zaman sen de bana bu diğerlerini vermen lazım. Güzel bir takas yapacağız seninle. Molotofu vermedin ama sende bir şey daha var. Molotofu da ver. Abi adamsın be diyor gidiyor. Dur dur molotofumu da ver dostum. Normal oyuncular ağaç kesmeye başladılar bile. Ama bilmiyorlar ki birazdan Babi başlayacak ve tüm ateşi fullleyecek. Bizim tek yapmamız gereken masa arkadaşlar. Yemekler bizden soruluyor. Ve ardından bu oyunculara muhteşem bir base yapacağız. 99. gün ulaşmalarına yardımcı olacağız. Yalandan çalışıyormuş gibi yapalım. Bozok abi al al diyor, ne verecek? Bak varmış molotofun, daha demin benden gizliyordun. Şimdi ben bunu ne yaparım ha? Kullanır mıyım ha? Daha demin senden istedim bunu vermedin, bana yalan söyledin. Bu sınıfta yok dedin. Hileyi açıyorum diyor, inanamıyorum, galiba iki tane hileci olacak. Sen takımı eşya getir, silah zırh dedim. Yusuf balık tutmaya başlamış, çok iyi. Biliyorsunuz masayı fullemek istiyorsak bir tane kılıç balığı yakalamamız lazım. Ateşimiz hala ikinci seviyede, hilecilerde bir sıkıntı olmaz inşallah. Bir tane mermi getirmiş, silah dedim sana, zırh dedim. Tohum kutusu demiyorum bak, silah diyorum sana. Ya, yakıt kabı geldi şimdi de. Sen şu anda burada silah ve zırh görüyor musun? Ne kadar çerçöp varsa onları getirmiş arkadaşlar, alalım madem. İnanamıyorum inanamıyorum inanamıyorum, aldım aldım aldım, havada yakaladım. Kaçırır mıyım böyle bir fırsatı arkadaş? Uzaylı zırhı. Ne kadar yakışıklı olduğuma bakın, gözlüklerimle de uyumlu oldu. İlk kardeş şok oldun değil mi? Hileci kankilerimi görünce hemen kaçmaya başladı. Karnımızı doyuralım arkadaşlar. Ve ateşimiz fullenmeye başladı. Şu tohumları toplayalım da ekelim köşelere. Yeşili sev, doğayı koru. Bir anda dışarıdaki tüm hayvanlar ölmeye başladı. Adil senin bu kankan ne kadar kötü birisi. Sakin ol baby, sakin ol. Çocuğumu bari elimden alma. Hayır. Mahmut'u bırakmam kimselere. Ve bu boklu sandığı açmak istiyorum. İyi balta geldi, hiçbir işe yaramaz. Takımda iki tane hileci var. Ben testere hak ediyorum. Ve tabii ki arkadaşlar hindileri öldürmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz hindi eti düşmüyor bunları Öldürmeden. Bokunu alıyoruz, hindi etini alıyoruz. Patatesleri topluyoruz. Direkt beze yerleştirdik. Kurban olayım, bu da burada ağaç kesiyor Yusuf'um benim. Beraber keselim ya, yardım edeyim sana. Ama tabii ki ben taşımam. Hindi avındayım ben arkadaşlar. Takımda herkesin bir görevi var ve yemekleri de ben yapacağım yine biliyorsunuz. Yoksa çocuklar yetiştiremezler. Ben annemden misafir nasıl ağırlanır çok iyi öğrendim. Hindi bacağımızı alıyoruz. Bir de buradaki hindi içeriye sıkışmış, şunun poposuna sıkayım da duvara yapışsın diyecektim de mermi değmedi arkadaşlar. Arablet de kötü değilmiş. İyi yani, hem vuruyorsunuz hem yakıyor böyle. İki vuruşta da öldürüyor. Yine hindi bacağı geldi, bok gelmedi. Esmo nasıl ölebilirsin? Kızın nerede öldüğünü de göremiyorum. Kaldırdılar hemen. Bandajım vardı elimde. Hiçbir şey yapmama izin vermiyorlar. Tamam, bir yandan çok rahatız oyunda. Bu güzel bir şey arkadaşlar ama ben de bir şeyler yapmak istiyorum dostum. Sadece emir vermek istemiyorum. Ve arkadaşlar tüm harita açıldı. Ateşimiz şu anda son seviye oldu ama haritamız olmadığı için göremiyoruz. Sen harita yapsanız çok mu zor? Ben burada hindi boklarıyla uğraşıyorum sabahtandır. Çuvalımız da dolmuş ya. Bir tane iyi çuvalımız olsaydı işlerim daha kolay olabilirdi. Eğer ki arkadaşlar bu videoya 2000 beğeni gelirse ben de hile indireceğim ve bu oyunu bir kez olsun hileyle bitireceğim. Çok iyi, bok alıyorum direkt. Ve bu hindi boku değilmiş. Yorumlarda gördüm arkadaşlar, bu hindi yağıymış. Ama şuna baksanıza, böyle hindi yağı mı olur? Hayır. Bir an hilecimiz öldü zannettim. Bozok abi 4 gün kaldı, nasıl masayı fullleyeceğiz diye soruyor. Tezgah fullleyin, gerisini bana bırakın dedim ben de. 4 gün benim için çok yeterli. Yusuf'um orada öldü benim. Yusuf'a gidemiyorum arkadaşlar. Hemen eşyalarımızı buraya bırakalım. Daha tencereyi yapmamışsınız ki kanka, bak tezgaha bir şeyler koyun lütfen. Çok teşekkür ederim Esma bana iyi çanta getirdiğin için. Şöyle bir kere öpecektim de seni kaçtı arkadaşlar. Öptürmek istemedi galiba bana. Tencereyi yapın acil diye bir görev verdim. Hadi Adil. Bobby sen de Yusuf'u base'e getir yazdım arkadaşlar. Çocuğu kurtaralım. Orada öylece beklemesin. Ve tezgahımız fulleniyor. Bir yandan da Yusuf geldi. Yusuf'u bırakır mısın Bobby? Yusuf sen de bir daha base'den çıkma. 22. güne gelmişsin. Ne artistlik bu? Dışarıda niye dolaşıyorsun? Hemen arkadaşlar şurada. Tenceremizi alamıyoruz çünkü odunumuz yetmiyor. Ne kadar garip. Hileci de olsan çalışmak zorunda kalıyorsun, öyle mi dostum? Hemen al bunları götürelim. Tenceremizi koyduktan sonra yemek yapmaya başlayacağız. Şöyle yerleştiriyorum. Yusuf sen balık tut burada yazdım arkadaşlar. Açlıktan ölüyorum. Ha, kılıç balığını getirmiş, süpersin oğlum sen. Az kalsın yiyecektim <laughs> arkadaşlar. İyi ki yanlışlıkla tıklamadım. Bir tane hindi eti, iki tane çilek. Hemen arkadaşlar iki tane çileğimizi de beraber koyalım şöyle tenceremize. Yemekleri bana bırakın Adil. Git buradan bak, elinde çuvalla burada durma. Sakın beni sinirlendirmeyin. Benim gibi aşçı bulamazsınız yoksa. İki tane çilek, bir tane tatlı patates ve ne yemem lazım? Hindi eti yedim ben mecburen. Şöyle arkadaşlar çileğimizi koydum. Tatlı patatesimi koyuyorum. Ve bir tane daha çilek aldım, süper. Onu da koyduk arkadaşlar. İçeceğimiz de hazır. Ama çiğ et yemek zorunda kalıyorum çünkü takımda yemek yapan yok. Hayır Yusuf seni pişirmeyeceğim tabii ki. Çıkın buradan. Bir tane stick, bir tane tavşan eti ve bir tane havuç arkadaşlar. Dostum tavşan özür dilerim, hemen alıyorum bunu. Stick lazım bir tane. Gel bakalım kurt kardeş. Neyse arkadaşlar bundan hem de bir tane küçük et düşüyor. Onu da biz yeriz. Biraz açlığımız doyar şöyle. Takımda bir tane kız var, 4 tane erkek var. Neden Esma? Neden yemekleri sen yapmıyorsun? Ve bizim acilen çiftliğimizi kurmamız lazım. Biz neden çiftliğimizi kurmadık dostum? Tak 1, tak 2.
Acil tüm çocukları kurtar. Günler hızlı geçsin, bal kabağı çıksın yazdım arkadaşlar. Kızım senin dışarılarda ne işin var? Zaten eşya da toplayamamışsın adam akıllı. Esma bir daha uzaklaşma. Sen sadece bize yemek yap, beyzde dur. Kadınların eli lezzetlidir abiciğim. Bizim yaptığımız yemekler seninki kadar güzel olmaz. Esma sen tavşan öldür, kurt öldür, bizi doyur yazdım. Hadi bakayım savaşman lazım senin. Al bu cehennem arabletini sana veriyorum, al. Yusuf sen ne yapıyorsun? Bu kadar yıldırım çubuğu neden koydun? Neyse silah verdi, benim gönlümü aldı arkadaşlar. Bir tane mermisi varmış ve tüm çocuklar kurtuldu şu anda. Bu kadar yıldırım çubuğuna ne gerek vardı? Ama çiftliğimizden hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Abi mamut eti lazım. Adil sen de odun kes, çiftlik yap çabuk. Nasıl hilecisin sen, yatıyorsun burada sabahtandır. Abi masayı fullleyebileceğiz mi? 2 gün kaldı diye soruyor arkadan, ben açlıktan ölüyorum. Niçin açlıktan ölüyorum ben? Sizi doyurabilmek için. Aa! Son saniye, son saniye çiğ et yedim. Bakalım Esma bize yemek yapmış mı arkadaşlar? Oo maşallah ya, hiçbir yemek yok. Tavşan eti yiyeyim madem arkadaşlar. Beni birazcık tutar, buzdolabımız var, yemek yok içinde. Hindi eti lazım olacak bize bir. Ondan sonra mamut eti, ondan sonra pastalar, tamam. Havada bak şu sandalyeleri alıyorum <laughs> arkadaşlar, havadaki sandalyeleri ve buraya koyuyorum. Niye gelmedi lan? Havadaki sandalyeyi almadım mı ben? Kızım burada garip şeyler oluyor. Umarım oyunumuz bug'a düşmemiştir. Yusuf da bana raygan getirmiş. Çok teşekkür ederim, ihtiyacım yok. Ama yine de alalım. Sırlar daha çıkmadı arkadaşlar. Yine ben açlıktan ölüyorum, ağlayacağım ya artık. Ne istedim ben, yemek pişirin dedim size, kötü bir şey mi dedim? Havuç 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 havuç. Yine son saniye karnımızı doyuruyoruz ve ben havuçları toplayayım madem arkadaşlar. Kendimize turşu çorbası yapalım, yoksa takımdakiler beni açlıktan öldürecek. Şöyle pişiriyorum hemen. Kimse gelmesin buraya Yusuf, bu yemek benim valla. Hemen şöyle üpletelim arkadaşlar. Ve son çocuk da kurtuldu, süper de. Abi acil mamut eti pasta lazım. Saldırıyı biz hallederiz. Dın dın, geyik geldi. Şimdi adamlarını yolladı arkadaşlar. Zaten iki kişi geliyor buraya. Abi bak hayır hayır ya. Saldırılar arkadaşlar, bu çocuk çok seviyor tarikatçıları öldürmeyi. Ama ben de diyorum ki bize bırak, sen git mamut öldür. Morningstar'ı almışsın zaten, herkesi tekliyorsun. Odun lazım yazdım ve bir anda odunlar girmeye başladı. Süpersin süpersin. Bobby'yi seviyorum arkadaşlar. Şimdi bir sürü çiftlik alacağım ve hepsini yerleştiriyorum arkadaşlar arka arkaya. Oyunun bug'a düşmüş olabilir birazcık. Senin için bozok abim diyor. Seni yerim. Acil mamut eti lazım. Bak diyor. Oo, kaç tane getirmiş harbiden göremiyorum. Oradan çekilirseniz eğer sayıyı görmek istiyorum. 137. Yatakları da kuruyoruz arkadaşlar hemen. Günlerin daha hızlı geçmesi için. Gerçekten çok önemli. Şimdi Bobby mamut eti getirmeye gidiyor. Ondan sonra işlerimiz kolaylaşacak. Gördüğünüz gibi bal kabağımız çıktı. Yusuf dokunma. Yusuf niye yedin? Oğlum. Aa, böyle bir şey olabilir mi? Bir tane bal kabağı çıkmış, onu yedi arkadaşlar ya. Bal kabağını yedi adam ya. Ağlayacağım arkadaşlar. Ne diyeyim ki ben sana? Son 2 günümüz kaldı. Hemen buradan patlı patateslerimi alıyorum arkadaşlar. Dın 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 dın. Şuraya yerleştirdik. Uzaylı yemeği de hazır. Birazdan da hindi etleri lazım olacak bizlere. Acıkmıştım diyor Yusuf da arkadaşlar. Böyle bir bahane olabilir mi kanka? Oldu olacak misafirlere hazırladığımız yemeği de ye o zaman sen. Misafirlere dersin acıkmıştım diye. 3 tane hindi eti. Acil hindileri öldürün getirin yazdım. Ben de diğer çiftliğe doğru gidiyorum. Ama buralarda hindi göremiyorum arkadaşlar. Çünkü hepsi öldürülmüş galiba. Şurada 2 tane var, hemen hemen. Umarım içerilerinden bok düşüyordur. Eğer ki Fulleyemezsek bile arkadaşlar yarılayacağız. Baltayla kovalıyorum alev silahımı verdiğim için Adil'e. Gasp etti arkadaşlar benim silahımı. Şunu da dövelim Adil. Açlıktan öleceğim ama ben ve evet aldım bunu. Çilek yiyelim buradan arkadaşlar. Birkaç tane de tatlı patates. Bunlar beni idare eder. Şu bezin haline bakar mısınız? Her yerde cami minaresi gibi. Ve sonuncu hindi etini de yerleştirdim. Babi sana çok teşekkür ediyoruz dostum. Benim halimden bir tek sen anlıyorsun. Ki biz Babi ile arkadaşlar masayı fullemiştik. Burayı Adil için yapıyoruz. Ben de dedim hani iki lan bırak. Bak o hindiyi aldı elimden, gördünüz mü arkadaşlar? 3 tane şimdi hindi boku lazım bize. Evet en zorlu yere geldik. Ben de hindi boku yok. Burgalarımız burada güzel. Yusuf'tan uzak tutalım, saklayalım diyecektim ama arkadaşlar galiba kılıç balığını da yemişler. Kılıç balığını kim yedi? Arkadaşlar birisi burada sıkıştırılmış diyecektim. Adil'miş ya. Bizim hilecinin kankisi. Etlerimizi toplayalım. Allah'tan medkitim varmış Adil. Bandajla canlandırdım arkadaşlar. Medkiti de gasp ediyorum. Siz burada takılın diyecektim. Beni arkadan nasıl ısırırsın sen? Sabah olmasını bekliyoruz. Hindi bokuna ihtiyacımız var. Bu yüzden bu geceyi burada geçireceğiz. Sabah hindiler doğmuş olacak arkadaşlar. Zaman kaybetmemek adına buralarda ve yemek bu gece. Hadi bakayım hindilerimiz geldi. Hemen popolarına sıkmaya başladım. Lütfen kaçmayın. Bana hindi yağı verin. Yalvarıyorum sizlere. Hindi eti düştü arkadaşlar içinden. Bari bundan bir tane bok düşsün. Ha nereye kaçtı? Utanmasa bizim bezde gidecek. Tencerenin içerisine kendi girecek arkadaşlar. Sakin ol, yerinde dur ya. Tamam hindi eti burada. Peki bok düşmüş müdür buralara bir yere? Düşmemiş arkadaşlar yine. Bozok abi çık yerinden gir. <laughs> Yazdığı şeye bak, kafayı yiyeceğim. Böyle bir şey <laughs> olabilir mi arkadaşlar? Sıkıntı yok, kılıç balığını buluruz yine. Öyle bir şey denir mi Adil? Ne kadar ayıp. Hindi boku geldi arkadaşlar, süper. Bari bundan da düşsün. Yetiştirebilirim hala. Geceye kadar zamanım var. 2 dakikam var. Sadece tek gereken bir tane hindi bokuydu. O da buradaki çiftlikten düşmediğine göre. Hayır Adil. Yemek yetişmese bile bu adamları 99. güne ulaştırmak bizim görevimiz. Adil de bana bakıyor. Umarım bana da söylemez. Tamam mamam. Ya bana da söyleyecek sandım. Hiç yoktan iyidir. Hindi boku bulamadık. Ama elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Pastalarımıza bak, balkabaklarımız çıkmaya başlamıştı yani. Sofrayı tamamlayacaktık ama birileri, o birileri kim bilmiyorum. Yerdeki hindi boklarını yemiş arkadaşlar. Ki haklılar yani. Ben de Beyza açlıktan ölüyordum. Bak burada bir tane hindi boku var mesela. Şöyle yerleştirdim. Ama ne fayda, 2 tane daha lazımmış. Yeni metallerimiz geldi arkadaşlar. Ben de çekiç olan var mı diye sordum. En azından Beyz'i düzenleyelim değil mi? Sağ olsun Bobby bana hemen çekicini verdi arkadaşlar. Şuraları bir komple toplayacağız. Çocukların sandalyelerini, mandalyelerini. Etraf çok kirli duruyor çünkü dostlar. Yusuf etrafa dikti bu yıldırım çubuklarını, başımıza bela etti. Koymak kolay. Hepsini tek tek toplamak ne kadar zor biliyor musunuz? Etraf çok pis duruyor ve birazdan misafirlerimiz gelecek arkadaşlar. Biz burada açlıktan ölüyoruz sabahtandır. Ama sizler gelin beyefendiler, gelin. Hiç dert etmeyin, yiyin için. Ama ben hizmet etmem sizlere, söyleyeyim. Ben arkadaşlar bunların krallarını görmüşüm sonuçta. Yusuf gene ne ölmüş olabilirsin? Kesin kılıç balığımız da o yedi arkadaşlar bizim. Her şeyi topluyorum. Ama bitmiyor Yusuf, bitmiyor. Benim başıma ne işler açtın sen? Tamam, bal kabaklarını herhalde biz yiyebiliriz artık. Burada da Adil'le Esma hizmet ediyorlar. Ne kadar tatlısınız. Umarım restorantımızdan memnun kalmışsınızdır efendim. Ve hediyelerimiz geldi arkadaşlar. Yusuf'u alayım da ben buraya getireyim. Şu yemekleri de hemen çalayım arkadaşlar. Takım açlıktan ölürken biz keyfimize bakacağız. Kıyamadım Yusuf'u arkadaşlar. Orada tek başına yatıyor. Kim bilir ne öldürdü. Kış biyomuna arkadaşlar tek başına giriş yapmaya çalışmış. Büyük ihtimal başında. Tilkiler zaten orada görüyorsunuz bak geldiler. Aa kanka. Sabah oldu Allah'tan. Ayı falan yoktur değil mi orada?
Tilkilere de yakalanmak istemiyorum. Sadece elimde uzaylı silah var ve bu bir kişiyi öldürebiliyor biliyorsunuz. Ayı da varmış arkadaşlar orada, ben gidemem ki. Şöyle tilkileri öldürüp anca kendime yol açarsam bir şansım var. Ama diğer türlü arkadaşlar şu sağdaki görüyor musunuz? İt sürüsü gibi orada bekliyorlar beni. Ay ayı da varmış burada, ne yapacağız? Şu yemeği yesek birazcık ısıtıyor değil mi bizi? Güzel. Hemen arkadaşlar aldım arkadaşımı. Bir tane daha çorba içtim. Donmadan donmadan içeriye girmem lazım. Ha, ayı geliyor, ayı geliyor. Tamam. Burada güvendeyiz. Şimdi tabii ki burada çocuğu kaldırmayacağım. Buradan güvenli bir şekilde çıkarmam lazım kaldırmak için. Üzerimde hiç koruyucu kıyafet olmadığından popom dondu. O yüzden koşamıyorum arkadaşlar. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Her yerden bir şeyler fırlıyor. Tilkilerden mesela bir tanesi beni ısırmaya başladı. Ama eğer ki ben buna silah sıkarsam arkadaşlar, arkadaşları da beni öldürecekti de baltayla öldürmek mantıklı, evet dostum. Eğer ki bunlar silah sesini duyarsa arkadaşlarıyla beraber saldırıyordu normalde. Uzaylı silahında bu olmuyor galiba. Tamam, artık seni kaldırabilirim. Lütfen. Aa bir dakika. Kıza çok güzel bir eşya çıkmış. Merak etme dostum, sen de alacaksın onlardan. Hemen koyuyorum arkadaşlar. Medkitimi de canlandırıyorum. Hadi bakalım Yusuf, beni takip et. Herkes eşyasını aldı gitti, bir tek biz almadık. Umarım bize de güzel bir şeyler atar. Hop, crossbow geldi arkadaşlar. Bunu kendime alıyorum. Alevli'yi Esma'ya vermiştik. Peki sen ne veriyorsun bana? Buradan da ooo, Obsidian Hammer. Güzel bir çekiç çıktı arkadaşlar. Adamların kafasına kafasına vururum bununla. Şimdi son yatağı da topladım ve hala arkadaşlar bu yıldırım çubuklarını bitirememişim. Görüyor musunuz ya? Artık adam ne kadar fazla koyduysa haritayı tekrardan yerleştiriyorum. Şimdi evi falan bulamazlar, kaybolurlar dışarıda. Bu akşam saldırı varmış. Birazdan Bobby buraya doğru fırlar. Biz de geri kalan eşyalarımızı koyalım. Gerçi hepsi etmiş bunların. Yıldırım çubuklarını direkt buraya koyuyorum arkadaşlar. Burası zaten bizim base'imiz olmayacak. O yüzden yan yana dizeceğim böyle. Sanki barikatmış gibi bunlar. Tarikatçılar gelirse bunlara takılsınlar. Kanka bir saniye. Sizlere tuzak hazırlamakla meşgulüm şu anda. Görmüyor musun? 20'de 20 hepsini yerleştirdim. Sanırım çekicimi test etme zamanı dostlar. Şimdi üçüncü vuruş. Aa! Sıkıntı yok, sorun yok. Sıkıntı yok, sorun yok. Esma kurtarabilir bence. Esma da öldü arkadaşlar. Hilecimiz oyundan çıkmış. Sadece Adil var. Eğer ki Adil de ölürse video burada bitiyor dostlar. Adil'le kar biyomunda keyif yapmakla meşgul. Adil seni bekliyoruz base'de. Yardım lazım.
I let it now, I let it now, I get it now, I let it now, I let it now, I let it now, I let it now.